Evet, hazır olunca haber verirseniz başlayalım hemen. Buyurun hocam.
Merhabalar, iyi akşamlar. <clears throat> Skor olarak e, istediğimizi alamadık ama kaybedebilirdik. Özellikle ilk yarıda e, oyun olarak oyunun birçok bölümünde oyuncularımızdan istediğimiz oyunu e, aldık diyebilirim. Oyuna da çok hızlı giriş yaptık. Planlarımızın çoğu doğruydu. Doğru pozisyon aldık. Takım halinde hareket ettik. İlk yarı böyleydi. İkinci yarı bambaşka bir takım vardı sahada. Belki skoru kazanma adına biraz geri çekildik. Topa sahip olamadık. En büyük özelliklerimizden biri buydu. Özellikle ilk yarıda topa sahip olmak istiyorduk ve kenar oyunlarıyla da skora gitmek istiyorduk. İkinci yarı bunu çok fazla başaramadık. Ama oyunun son on beş yirmi dakikasında iki iki iken yine istediğimiz oyun vardı. Özellikle kenar oyunlarından skora da katkı sağlayacak arkadaşları da almıştık ki kaçırdığımız pozisyonlar vardı. Ee, skordan bağımsız ilk yarıdaki oyunu hem sezona hem de oyunun belirli dakikalarına kadar istediğimiz gibi yansıtırsak daha iyi şeyler yapacağımızı umuyorum. Ee, şimdi bir milli aramız var. Orada oyuncu grubumuz da dinlenecek. Ee, dediğim gibi ilk yarıdaki oyunu e, yetmiş seksen dakikalara kadar yaydığımız takdirde istediğimiz sonuca doğru gideriz.
Evet, teşekkürler arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin arkadaşlar.